Baba şunu aç baba bir.
Aç lan. Otursana oğlum.
Ben açacağım. Ben açacağım.
Lan otur lan.
Baba açma hadi baba.
Otur.
Hadi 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 baba.
Kola düştü lan.
Hadi lan.
Lan masa düşecek lan masa diyor. Otur lan şuraya.
Otur lan şuraya.
Otur lan. Otur lan. Lan bak yine kola düştü.
Otur.
Otur lan.
Nakit olacak abla. Cüzdanımdan çıkarayım bir tane. Bu ha böyle.
Islak ama. Balık bir de kokuyor.
Cüzdanım abla ya.
Bak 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 bak, buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Ah. Azmış. Yazı sikeyim.
Orospu Kleopatra iki firavuna emcükletsin diye memlekette ne kadar böcek varsa toplatılırdı. Böcekler siki daşağı patlayana kadar ezdirilirdi. Boğa dölü de ekletilip boku çıkana kadar karıştırılırdı. Ruju süren orospu Kleopatra firavunun kucağına koşardı. Kleopatra'nın bu sikko böcekli ruj tarifi hala bazı taşşaklı markaların sikimsonik ürünlerinde kullanılıyor.
Ben buraya çıktım o kadar ama yanlış yaptım.
Allah. Whoa, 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 whoa. Oi, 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 oi. Get back. <laughs>
Oh my god. Dude, I thought it was gonna attack me, eh?
Kardeşim çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama perveden. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında Barbaros. Bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy, Vanessa, Melissa, hepsinde aynı pussy.
All I wanted was you.
Hobi olarak el işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda.
Brincando. Opa, opa.
Bugün köpeğime havlamayı öğrettim. Havla bakayım it.
Hav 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 hav.
Daha sesli havla gerizekalı.
Hav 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 hav.
Sana ne diyorum it?
Emredersiniz efendim. Hav Hav hav.
Havla.
Son bir rica, sen bizi görme macera, her bir adımda harcama, seni sevmek de kolay.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim, ay kimlere sorayım, nerelere gideyim? Teselliler ney mi ney mi? İçiyorsak sebebi mi? Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim.
Adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yarattığım yer.
Geçen de Lucifer Michaels'ınla buluştum, biliyor musun?
Kanka az sessiz konuş ama ya.
Ben mesela şey diyebilirim bağırarak Lucifer Michaelson.
De lan.
Lucifer Michaelson!
Sever misin rulet oynamayı?
Şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin ayıpsın. Fevkalade.
That's just the way it is. Got the wild style, always been a foul child.